Kadir İnanır'dan mesajlı motivasyon. Türk sinemasının yaşayan efsanesi Kadir İnanır, 2000 yılında aynı dizide oynadığı genç oyuncu Buket Saygı'ya gönderdiği telefon mesajlarıyla bir skandala imza atmıştı. Magazin tarihine motivasyon skandalı olarak geçen bu olayı hatırlıyor musunuz? O yıl Kadir İnanır, Derman Bey adlı bir dizinin başrolündeydi. Dizide ayrıca mankenlikten oyunculuğa geçen Buket Saygı da yer alıyordu. Olaylar İnanır'ın Saygı'ya telefonla gönderdiği mesajlarla başladı ve mahkemeye kadar taşındı. Buket Saygı düzenlediği basın toplantısıyla Kadir İnanır ilk olarak İstanbul'da bana bir mesaj gönderdi ve beni çok beğendiğini söyledi diyerek durumu açıkladı. İnanır'a bir erkek arkadaşı olduğunu yazdığını, onun da kendisine özür mesajı yolladığını da anlattı. Her şey bununla kalsaydı skandal başlamadan bitecekti. Ama Saygı'nın anlatımına göre dizi çekimleri için Kuşadası'nda ekiple buluştuklarında İnanır'dan sözlü ve telefon mesajlı tacizlerle karşı karşıya kaldı. Genç oyuncu yaşadıklarını böylesine profesyonel ve yaşça babamdan büyük bir insandan bu şekilde bir taciz görmek beni çok yıprattı. Hatta kriz geçirerek hastaneye kaldırıldım. Diziden ayrıldım, olayın boyutu beni aşınca erkek arkadaşımdan yardım istedim sözleriyle anlattı. Saygı'nın bahsettiği erkek arkadaş, ünlü pop müzik sanatçısı Çelik Erişçi'den başkası değildi. Çelik, sevgilisi Buket Aşçı'nın kendisini aramasının ardından soluğu Kuşadası'nda almıştı. Sabah Buket'in telefonuna mesaj gelince Kadir Bey'e mesaj gönderdim ve kendisiyle görüşmek istediğimi yazdım ama benimle görüşmedi. Ben İstanbul'a döndükten sonra ise mesajlara tekrar başladı diyen Çelik, İnanır'ın kendisine küfürler ettiğini de söyledi. Bu mesajları yazar Gani Müjde aynı yıl Milliyet Gazetesi'ndeki köşesinde yayımladı. Çelik, Kadir İnanır'a yanlışlıkla Buket'e mesaj atmış olabileceğini yazmıştı. Aldığı cevap, Kadirizmi yakından görmek istiyorsan odama gel. Kadirizm anlatmakla anlaşılmaz. Onu içinde hissetmelisin oldu. Çelik bu sefer, Kadir Bey mesajınız yanlışlıkla sevgilimin telefonuna geldi galiba. Yanlışlık için özür dilemenizi bekliyoruz yazdı. İnanır'ın yanıtı, bizim alemde yanlışlık olmaz oğlum. Gel Kadirizmi sana da göstereyim oldu. Çelik, bize Kemalizm yeter Kadir abi diyerek ortamı sakinleştirmek istese de Kadir İnanır tam gaz devam etti. Sen aramıza girme popçu bozuntusu. Ben oyuncularımı motive etmek için bu mesajları gönderiyorum. Ama kafamı kızdırırsan seni de sülaleni de alayınızı da motive ederim. Mesajlaşma bu seviyede devam ediyordu. Saygı Kadir İnanır'a taciz davası açtı. Şişli Cumhuriyet Başsavcılığı ve Kuşadası Cumhuriyet Başsavcılığı'nın çağrısıyla ifade vermeye giden Kadir İnanır burada Çelik'in iddialarını yalanladı, Saygı'ya dizide başarılı olabilmesi için motive edici mesajlar çektiğini söyledi.
İnanır, Derman Bey dizisi bir aşk öyküsünü konu alıyor. Benim kariyerim bellidir. Buket Saygı dahil dizideki bayan ve erkek oyuncuları motive edici mesajlar gönderiyorum. Gönderdiğim mesajları Buket Saygı taciz olarak algılamış. Oysa ben sadece motive edici mesajlar çektim dese de tam 6 yıl süren dava sonucunda Saygı'ya 150 bin lira tazminat ödeme cezasından kurtulamadı. İnanır'ın avukatının Saygı'nın bir defilede çekilen fotoğrafını kanıt olarak ortaya koyup Saygı Türk aile yapısına uygun olmayan giysiler giyiyor açıklamasını yapması ve taciz iddiaları sonrasında işlerinin açıldığını, yani İnanır'ın adını kullanarak kazanç elde etmeye çalıştığını iddia etmesi de gündemi ayrıca meşgul etti. Bir yandan mankenler kazan kaldırıp biz kendimizi değil kıyafetleri sergiliyoruz diyerek tepki gösterirken dizinin yönetmeni Melih Gülgen başrol oyuncusundan yana taraf olup manken takımının adeti galiba, İnanır elini sallasa ellisi gelir. Acaba Buket mi Kadir İnanır'ı taciz etti? Belki de dizide aşık olmaları gereken iki karakteri oynadıklarından İnanır'ın bir bakışını yanlış anlayarak mı böyle yaptı bilemiyorum demekten geri kalmadı. Tüm bunlar geçip gitse de uzun bir dönem motivasyon kelimesi kendisine yüklenen yeni anlamıyla gündemde kaldı ve o halde kullanılır oldu.